Ah, bu da kendisi. Haydi bakalım. Ee, yollama sırasında kargo aşamalarında bizi e, haberdar eden Teknobin'e teşekkür ediyoruz. Bu da hediyemiz. Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Speaker'mış bu. Ee, kendileri geldi. Nihayet. Heyecan, heyecan duyuyoruz.
Oo, çok güzelmiş.
Şunu açalım. Eh, maşallah. Hakikaten
Nasıl, beğendin mi?
çok güzel. Memnunum.
Beğendin. Şöyle geleyim. Tekrar üst kısmını da çekelim.
Şöyle bir, <laughs> şöyle
Oo, bayağı da büyükmüş.
şey, hacimli.
Hmm. Tamam, süper.
Gayet güzel.